Merhaba dinimiz çok güzel izleyicileri. Bugün sizlere Hazreti Ali'nin nasıl Müslüman olduğunu anlatacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutma. Hadi videoya geçelim. Bir gün Resul-i Ekrem Efendimiz'i Hazreti Hatice ile namaz kılarken gördü. Hayran hayran seyredip namaz bitince nedir bu diye sordu. Resul-i Ekrem, ey Ali, bu Allah'ın seçtiği, beğendiği dindir. Ben seni bir olan Allah'a iman etmeye davet eder, insana ne faydası ne de zararı dokunmayan Lat ve Uzza'ya tapmaktan sakındırırım, dedi. Hazreti Ali, bu teklif karşısında tatlı çocuk bakışlarını yere dikerek bir an durakladı. Sonra şöyle dedi: Benim şimdiye kadar görmediğim, işitmediğim bir şey bu. Babam Ebu Talib'e danışmadan bir şey diyemem. Fakat Resul-i Kibriya Efendimiz henüz davasını açıkça ilan etme emrini almış değildi. Bu sebeple Hazreti Ali'yi ikaz etti. Ey Ali, dedi. Eğer söylediklerimi yaparsan yap. Yok eğer yapmayacak olursan gördüğünü ve işittiğini gizli tut. Kimseye bir şey söyleme. Bir Hazreti Ali, bu ikaz üzerine sırrını muhafaza edeceğine söz verdi. O geceyi düşünerek geçirdi. Şafak aydınlığı ile birlikte gönlüne de aydınlık doğdu. Resulullah'ın huzuruna giderek, Allah beni yaratırken Ebu Talib'e sormadı ki, ben de ona ibadet etmek için gidip kendisine danışayım, dedi ve Müslüman oldu.